Bu gece de dolunayda buluştuk. Sonunu düşünmeden gecenin, biraz senden, biraz benden, biraz da hayallerden konuştuk. Ne güzel kanatların vardı senin, uçup gelmeni istiyordum senden. Söz bitti, sızı başladı. Dalıp gökyüzüne derin derin sustuk. Çünkü tesiri yok artık cümlelerin. Usandım uzaktan uzağa öpüşmelerden. Zahiri vuslatlardan artık çok yorulduk. Kokusu burnumda tenime değmeyen terinin, ah bir yakalasam seni nefesinden, o zaman konuşmayı gerçekten unuturduk. Bir duvar örüp önüne saatlerin, müebbet hapsimi isterim gözlerinden. Ancak o zaman hicrana dar ağacında bir tekme vururduk.